Efendim ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, canlı yayında Türkiye'nin en önemli hekimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün kim var stüdyomda? Fitoterapist Doktor Hakan Özkul. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, bitkilerle ilgili konuşacağız bugün. Gerçekten bitkiler iyileştiriyor mu? Kanser ve kemoterapide bitkilerden destek alıyor muyuz? Ama bugün kulaktan dolma bilgilerle değil, tamamıyla komşum kullandı iyi geldi cümleleriyle değil, doktor tavsiyesiyle bunu konuşacağız. Sevgili hocam, genelde e, fitoterapiyi biliyoruz ama e, ben yine size öğrenmek istiyorum. Fitoterapi tıbbi anlamda e, destek alınması gereken bir bilim dalı mı? İşte kanser tedavisinde kullanılabiliyor mu?
Şimdi fitoterapi bitkileri, ama hangi bitkileri? Tıbbi bitkileri, yani sağlık için hastalıkların korunmasında, yani hastalıklardan korunmada ve tedavisinde etkili maddeler içeren bitkilerin ilgili bölümlerini tedavide kullanma mesleği tıbbi dalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bu e,
Yani alternatif tıbbi bir tedavi diyebilir miyiz?
hayır değil. Alternatif şöyle anlaşılıyor, o yüzden değildir. Alternatif hani günümüzdeki modern tedaviler mi olsun yoksa bitkilerle fitoterapi tedavisi mi olsun?
Hı hı.
Bu manada bir alternatif değildir.
Hı hı.
Tıbbın içerisinde, tıbbın bir parçası olan bir bilim dalıdır. Evet doğru. Belki de en eski bir bilim dalıdır. Niye? Gelenekseldir.
Evet.
İbn Sina'nın, Hipokrat'ın da uyguladığı bir tedavi yöntemidir. Ama modern dünyamızda bilimin bitkileri tanıma, hastalıkları tanıma ile ilgili bilgileri geliştiği için oluşan standartlarla beraber modern tıbbın da bir dalı, bir parçası olmuştur. Gelenekseldir ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Dediğin, dediğiniz gibi tıbbi bir tedavi yöntemi olduğu için ancak doktorların doktorların yapabileceği bir tedavi yöntemidir.
Doktor kontrolünde. Hı hı.
Ancak bu konuda eğitimli olan doktorların yapabileceği bir tedavi yöntemidir. Bu yöntem, hiç endişe etmesinler insanlar. Yani tıpta böyle bir şey var mı diye asla düşünmesinler.
Hı hı.
Evet, Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı bir tıbbi tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Avrupa Birliği mevzuatının, yani Avrupa Birliği ülkelerinin onayladığı bir tedavi yöntemidir. Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı bir tedavi yöntemidir. Mevzuatı iki bin on dört yılında GETAT, yani Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıbbi Tedaviler Yönetmeliği ve Kanuni düzenlemeleriyle de yapılmış bir tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Yani tıbbın bir parçasıdır.